Var mı? Yok bir konuşma. Yap bir konuşma.
Cristiano Ronaldo değil.
Hop. Yetişiyorum.
Şimdi sınav çekecek hocam.
Oo.
Bu düşürmez ayakta tek yüzünü tişört olsa çıkartır.
Tişört çıkartma.
Çıkartır da normal. Ki
Buraya doğru bakar mısın? <laughs>
Öyle şınav çekilme.
Tamam yeter. Kolları yorulacak.
o bir futbolcu. Üç ay.
Hop.
Bir de basket atacağım.
Bir de basket.
Tabii tabii.
O da kırılırsa
Hocam bunu savaştan gidelim mi?
<laughs>
sorumlu ben değilim. O da kırılırsa sorumlu ben değilim.
Değilsin.
Bunlarla gidelim.
Onlar da güzel. Pat pat. Biz onun para vereceğiz ona.
Olmuyor hocam, bu toplu olmuyor ama.
Olur olur.
Diyor lan bu böyle bunu.
Zıplatamıyorsun ki.
Değil mi? Dur bakayım.
Sağ aşağı inip çok zıplayacaksın.
Dördüncü yapışımız oluyor değil mi?
Oo akşam oldu. Çok aşağı in.
Durmuyor.
Zıpla. Alttan mı atıyorsun? Alttan.
Durmuyor oğlum öyle.
Zıpla.
Yok.
<laughs>
E T M alacağım, E T M'den basket atacağım.
Atarsın sen koltuktan çekilir.
Hop.
Ah.
Ayarladım. Kesin.
Video yarısı oluyor hocam.
Dolmaz bir şey olmaz. Atamayacaksın galiba.
Atarsan.
Atarsan bağ olur. Atmazsan. Zıpla.
Topu tam topu.
<laughs>
Topu kafamıza alıyoruz, bir türlü basket atamıyoruz. Tabii ben çözdüm. Basket topu yok.
Zıpla. İşte bu.
Bu kadar basit ya.
Berke'ye bir şey söyleyecek misiniz? Muhammet Bey. Berke'ye.
Berke seni çok seviyoruz. Buradan duyurulur.
<laughs>
<laughs>